Var mı arkada? Burada mayın var.
Buradan ananı sikeyim. Abi! <laughs> Ya abi ya.
Araba mı gitti?
<laughs> Şey gitti bırakayım ya.
Lan! O mu gitti aşağı?
Evet.
Geliyor geliyor bu arada.
Ah. Ya ben şu küpü götürüyorum ya. Bu burada kalmaz.
Hadi götür.
Aşçı geliyor.
Çabuk.
Aşçı geliyor.
Abi.
Ay. Ay ananın. Ata ne oldu lan?
Ya Ilgaz aşağı attı ya.
Lan şaka mı yapıyorsun?
Mayına bastı, aşağı uçtu.
Ya nerede o Ilgaz?
Amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Lan bir tuvalette adam var ya.
<laughs> Kapat şunu. İfon çekiliyor mu? Oh. Abo. Ananı.
Ne biliyor amına koyayım. Gelme gelme, git git git. Gelme. Ananı sikeyim.
Hiçbir boka yaramadı. Bu da geldi.
Aa. Aa, ne kadar yazık oldu.
Geliyor.
Tamam, öldü.
Bu patlar mı?